Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta game modunuz nasıl değiştirilir size bunu göstereceğim. Bu bir kanalımın ilk videosu olduğu için kanalıma like atıp ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Nokta ya da T'ye herhangi bir sizin tercihiniz. Noktaya basarsanız şu eğik çizgiyi görürsünüz. Ya da T'ye basarsanız gözükmez. Noktaya basıyorsunuz. Game mode yazıp Adventure'da macera modu olur. Bakın. Şimdi öleceğim, iyi izleyin. Bakın gördünüz mü? Canınız gider. Ama game mode işte o e, bu modda e, hiçbir şey yapamıyorsunuz yani. Size şöyle göstereyim. Bunu dikemiyorsunuz, koyamıyorsunuz, hiçbir şey kıramıyorsunuz falan. Bunları falan giyebiliyorsunuz öyle. Mode deyip ama hasarınız düşüyor tabi bu Adventure'da. Creative'ye basıp oyun modunuz yaratıcı mod, işte bu uçağınız falan var ya o. Ee, sonra slash game mode, burada Spectator izleyici modu, canınız falan olmuyor. Böyle slash'tan aşağı doğru iniyorsunuz. İçerisinden falan geçiyorsunuz. Ee, böyle öbürkünden sizi sadece, hatta bir saniye. Um, sadece şöyle kafanız gözüküyor gördüğünüz gibi, bakın tam ortada. Um, Game mode deyip bakın Spectre'da söylemiştim. Sıra Survival'da bu bildiğimiz kalpli orijinal. Ee, böyledir. Ee, videomu izlediğiniz, oğlum bu da çok tipsiz olmuş bunlar. Videomu izlediğiniz için çok, çok konuşabilirsem. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.